Dokunma dünyanın yalan keyfine, yalan keyfine. İpini eline dolamış gider, dolamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir, dertli dertsizi sulamış gider. Hudey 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 sulamış gider, dertli dertsizi sulamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir, gözlerimin yaşı bana gizlidir. Dertliyi dertsizi sulamış gider. Hudey hudey hudey. Kimi hızlı gider, uzun yolu tutar, uzun yolu tutar. Kimi altın satar, kimi pul yutar, kimi pul yutar. Kimi soğan bulmaz, kimi bal yutar, kimi parmağını yalamış gider. Hudey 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 yalamış gider, kimi parmağını yalamış gider. Kimi soğan bulmaz, kimi bal yutar, kimi parmağını yalamış gider. Hudey hudey hudey. Mahsuni bu nasıl yazı Mahsuni, yazı Mahsuni. Bazen şerif olur, bazen Mahsuni, bazen Mahsuni. Yurdunda anasız kuzu Mahsuni, insanlık ardından melemiş gider. Hudey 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 melemiş gider, insanlık peşinden melemiş gider. Yurdunda anasız kuzu Mahsuni, yurdunda anasız kuzu Mahsuni, insanlık peşinden melemiş gider. Hudey hudey hudey.